Evet, içerik cümlelerine bakacağız arkadaşlar şimdi. İçerik ya da diğer adıyla konu ya da muhteva cümleleri de denebilir bunlara. Burada ne anlatmış? Ne anlatmış? Yani bir esere bakıyorsunuz, bir roman olabilir, bir şiir olabilir. Sanatçı ya da yazar burada arkadaşlar ne anlatmış? Bana ne anlattığıyla ilgili bilgi veriyorsa bunlara içerik, konu ya da bir diğer adıyla muhteva cümleleri diyeceğiz. Bakalım cümlelerimize. Yazar romanında Anadolu köylüsünün yaşadıklarını, sıkıntılarını anlatmış. Bakın ben romanı ele alıp baktığımda, romanı okuduğumda o romanın e, konusuyla ilgili bir fikir sahibi oluyor muyum? Evet, oluyorum. O zaman burada arkadaşlar bunlara içerik ya da konu cümlesi diyeceğiz. Eserinde doğal, şurayı çizelim. Doğal afetlerin insanlar üzerindeki etkisine değinmiş. Bakın yine bir eser var elimizde ve o eserde doğal afetler ve bu doğal afetlerin insanlar üzerinde oluşturmuş olduğu etkilere değinmiştir diyor. Yani eser ne anlatıyor sorusuna cevap alabiliyorum. Yazılarında halkın geçim sıkıntıları üzerinde durmuş. Bakın yine elimizde bir yazı var. Bu yazıda diyor ki halkın geçim sıkıntıları neler, onlardan bahsetmiş. Yani ben o yazıyı ele alıp baktığımda halkın geçim sıkıntıları, bir takım problemleri üzerinde durmuştur diyorum. Dolayısıyla ne anlattığıyla ilgili, yani konuyla ilgili bana bir fikir verdiği için bunlara içerik cümleleri adını vereceğiz. Yine aynı şekilde Peyami Safa dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda hasta bir gencin yaşadıklarını anlatır. Bakın dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı eser ne anlatmış dediğimde yazarın burada hasta bir gencin bir hastane odasında yaşamış oldukları, yaşamış olduğu sıkıntıları dile getirmiştir dediği için bunlara yine muhteva cümleleri adını vereceğiz. Cahit Sıtkı Tarancı şiirlerinde ölüm temasını sıkça işler demiş. Mesela ölüm temasını sıkça işlemiş olduğu bir şiiri vardı. Neydi? Yaş otuz beş şiiri. Yaş otuz beş yolun yarısı eder.
Dante gibi ortasındayız ömrün, delikanlılık çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak, nafile bugün gözünün yaşına bakmadan gider. Bakın yine burada arkadaşlar şiiri okuduğunuzda neyi göreceksiniz? Ölüm temasını ele aldığını göreceksiniz. Yani bu cümlede de bana demiş ki ölüm temasını sıkça işler demiş şiirlerinde. O zaman şiirlerin konusuyla ilgili, içeriğiyle ilgili bana bilgi vermiş diyeceğim. Evet, bir sonraki cümlemiz Namık Kemal vatan, millet, özgürlük konularında şiirler kaleme almıştır demiş. Yine Namık Kemal'in şiirlerine baktığımızda arkadaşlar şiirlerinde ne görecekmişim? Vatan, millet, özgürlük konularında. O zaman yine buna da bir içerik cümlesidir diyebiliriz. Gelelim üslup cümlesi. Üslup cümlesinin bir diğer adı arkadaşlar bunlara biçem cümlesi de denir. Bakın Ö S Y M biçem ifadesini sıklıkla kullanır. Dikkat edelim. Yani şu vermiş olduğum parantez içlerindeki ikinci isimleri de mutlaka ne olduğunu bilelim. Mesela sen üslubun ne olduğunu biliyorsundur ama soruda sana üslup demez. Aşağıdakilerin hangisi bir biçem cümlesidir der. Yani bildiğin şeyi yapamazsın sadece bu ismi bilmediğin için. O yüzden yanlarında verilen ikinci isimlere de mutlaka dikkat edelim. Burada ise arkadaşlar ne anlatmış? Ee, konu cümlesinde ne anlatmış dedik. Burada da nasıl anlatmış? Yani verilen konuları nasıl cümlelerle ifade etmiş? İşte mecazı söyleyişlere yer vermiş, uzun cümleler kullanmış, devrik cümlelere yer vermiş gibi nasıl anlattığıyla ilgili bir fikir sahibi oluyorsanız bunlara da üslup ya da biçem cümleleri adını vereceğiz. Bakalım. Romancı kahramanların karakterlerini çizerken kendi dilleriyle konuşmuş. Bakın dille ilgili bilgi verdi bana. Kendi dilleriyle konuşturmuş derken romancı eseri nasıl anlatmış sorusuna cevap aldım aynı zamanda. Dolayısıyla bu bir üslup cümlesidir diyeceğim. Olayları akıcı bir dille anlatmış. Bakın yine kullanmış olduğu dille ilgili bana bir bilgi verdi. Nasıl anlatmış sorusuna cevap aldım. Şiirlerinde mecazlı söyleyişlere nasıl bir söyleyiş varmış şiirlerinde? Yine mecazlı söyleyişler vardı. Yine nasıl anlatılmış sorusunun cevabıdır dedim. Kişilerin belirli özelliklerini, belirleyici özelliklerini somut bir biçimde anlatmış. Bakın kullanmış olduğu kelimeler somut anlamlar içer, içeren kelimeler. Yine nasıl anlatmış sorusunun cevabı olmuş oldu.
Anlatımı açık, süsten uzak bir yazarımızdır dedim. Bakın yine yazarın anlatımının açık olması, süsten uzak olması, yani dille ilgili bilgiler içeren bir cümle olduğu için yine biçem cümlesidir dedim. Son örneğimizde ise bu romanda göze çarpan ilk yenilik sanatçının gereksiz istatistiki, istatistiki bilgileri kuru bir dille, bakın kuru bir dille verme hastalığından kurtulmuş olması denilebilir demiş. Yine burada arkadaşlar dille ilgili bir özelliğe değindiğim için ve nasıl anlatmış sorusuna cevap alabildiğim için üslup cümlesi dedim. Evet, geçelim aşamalı durum bildiren cümleler. Burada aşamalı durumda anahtar kelimeleriniz olacak. İşte gün geçtikçe, gün be gün, günden güne, gittikçe, arttıkça gibi e, kelimeler benim anahtar kelimelerim olabilir. Enflasyon son zamanlarda giderek artıyor. Yani bir olay ya da bir durum gerçekleşirken aşama aşama, kademe kademe gerçekleşmiş olması gerekiyor bu tarz cümlelerde. Bakıyorum giderek artıyor, yavaş yavaş. Hasta her geçen gün biraz daha iyileşiyor. Bakın her geçen gün, bugün biraz iyiydi, yarın biraz daha iyi olacak. Yani günden güne, gün be gün değişen bir durum varsa bunlara da aşamalı durum bildiren cümleler diyoruz. Bakalım diğer cümlelerimize. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Bakın gittikçe derken dıkça dikçe ekini gördüm. Çocuk günden güne zayıflıyor derken yani her geçen gün biraz daha zayıflıyor anlamını kattı. Seni dinledikçe daha iyi anlıyorum. Bakın dinledikçe, sonbaharın gelmesiyle birlikte havalar günden güne soğumaya başladı. Yani e, bugün soğuk, ertesi gün biraz daha soğuk şeklinde günden güne değişen bir durum varsa bunlara da aşamalı durum bildiren cümleler diyoruz. Evet, cümlelerin içermiş oldukları anlamlar arkadaşlar bir diğer videomuzda devam edeceğiz. Evet, merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yakınma cümleleri diyeceğiz. Yakınma dediğimde bir diğer ismiyle şikayet cümleleri diyeceğiz. Burada karıştırabileceğiniz iki nokta yakınma cümlesi ve sitem cümlesi. Peki bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Ona bir bakalım. Öncelikle yakınma cümlesi dediğimde yani biriyle ilgili yaşamış olduğunuz olumsuz bir durumu karşı tarafa Kendisine belirtmiyorsunuz. Yani üçüncü bir şahsa anlatıyorsunuz. Ben biriyle olumsuz bir durum yaşadım. Olumsuz durum yaşadığım kişiye bunu anlatmıyorum. Araya üçüncü bir kişiyi sokuyorum. Yani bir nevi dedikodu yapma gibi de düşünebilirsiniz. Aklınızda öyle kalsın. Kişinin kendine değil başka birisini anlatıyorsanız onunla ilgili bu olumsuz durumu yakınma ya da şikayet cümlesi. Şimdi örnek üzerinden inceleyelim. Buraya kadar gelmiş de bize uğramamış. Bakın birinin buraya kadar gelmiş ve bize uğramamış olmasına ben bozulmuşum, evet, ama bunu uğramayan kişiye değil başka bir kişiye anlatıyorum. Araya farklı bir kişiyi koyuyorum. Dolayısıyla bunlara yakınma cümlesi diyeceğiz. Basit işleri bile içinden çıkılmaz duruma getiriyor dedim. Bakın yine basit işleri bile içinden çıkılmaz duruma getiren bir başkası. Ne yapmış oldum? Onunla ilgili olumsuz bu tavrımı kişinin kendisine söylemedim. Söylesem de beni dinlemez ki. Bakın yine birinin beni dinlememiş olmasından ben aslında şikayetçiyim. Ama bu şikayetçi olduğum durumu kişinin kendisine iletmiyorum. Başka birine söylüyorum. Gittiğinden beri hiç aramadı. Bakın aramadı diyorum. Yine başka birine anlattım. Onu beklemekten ağaç oldum. Evet, burada onu saatlerdir bekliyorum. Onunla ilgili bu durumdan şikayetçiyim. Ancak şikayetçi olduğum bu durumu kişinin kendisine söylemiyorum. İşte bunlara yakınma ya da bir diğer adıyla şikayet cümlesi diyeceğiz. Hemen altına geçelim. Sitem cümlesi diyelim. Burada ise yakınmadan farkı şu. Eğer ben biriyle ilgili olumsuz bir şey yaşıyorsam bunu kişinin kendisine söyleyeceğim. Aslında bir nevi kırgınlık cümlesi de diyebilirsiniz. Eğer benim biriyle bir problemim varsa ben başkasına söylemem arkadaşım. Ne yaparım? Giderim kişinin kendisine söylerim. Yani aslında ona olan bu kırgınlığımı kendisine dile getirmiş olurum. Hadi gelmedin, bari bir telefon etseydin. Arayıp sormadın hiç dedim. Ne yaptım? Ondan duyduğum bu rahatsızlığı ya da bu kırgınlığı kişinin kendisine anlatmış oldum. İşte bunlara sitem cümlesi. Aradaki farkı anladık herhalde. İşlerini zamanında yapsaydın ne olurdu sanki? Bak birisi işlerini zamanında yapmıyor. Olumsuz bir durum var. İşte bu olumsuz durumu ne yaptım? Zamanında yapmayan kişinin kendisine söyledim. Seni beklemekten ağaç oldum. Bakın yukarıda aynısını vermiştik. Onu beklemekten ağaç oldum dedim. Onunla ilgili bu durumu üçüncü şahsa söylemiştim. Ama diyorum ki seni bekleye bekleye burada ağaç oldum diyorum. Ne yaptım? Bu olumsuzluğu kişinin kendisine söyledim. Ne sevdiğin belli, ne sevmediğin diyorum. Yine onunla ilgili durumu kendine anlatmış oldum. Buraya kadar gelmişken bize de uğrayabilirdin.
Bak ne yaptım yine? Uğrayabilirdin diyerek karşımdaki muhatabım kimse bu durumu ona anlatmış oldum. Şikayet ve yakın e, sitem cümlelerinin aradaki farkı bu arkadaşlar. Bir diğer karışan kısım hayıflanma cümlesi ve pişmanlık cümleleri. Bakalım şimdi hayıflanma cümlesi. Onu keşke dinleseydim diyorum. Bakın onu dinlemiş miyim? Dinlemedim. Yani o zaman yapmadığım, yapmadığım işten ben hayıflanırım. Gerçekleştirmedim çünkü. Zamanında daha çok çalışsaydım. Bakın yine zamanında çalışmadım. Çalışmadığım için de bu durumdan hayıflanıyorum. Yani yapmadığınız bir işse bundan hayıflanırsınız. Birazdan aşağıya geçeceğiz. Burada durum değişecek. Şimdi İstanbul'da olmak vardı. Bakın İstanbul'a gitme gibi elim, önümde bir alternatifim var demek ki. Ama orada mıyım şu an? Değilim. Yani İstanbul'da olma durumunu gerçekleştirmedim. Dolayısıyla yine yapmadığım bir iş. Yine hayıflandım bundan. Zamanında bir dil daha öğrenseydim keşke. Bakın yine ne yapmadım? Öğrenmedim. Yapmadığım bir şey için hayıflanırım. Geldim pişmanlık cümlesine. Bakıyorum şimdi. Keşke onu dinlemeseydim. Peki burada artık ne yapmışım? Onu dinledim. Evet, yaptığım bir iş var burada da. O zaman yaptığım iş diyorum. Yaptığım işten dolayı da pişmanlık duyuyorum. Bu sefer diyorum ki keşke o işi yapmasaydım diyorum. Bakın hayıflanmada tam tersiydi. Yapmadığım bir iş vardı. Yapmadığım için hayıflanıyorum. Pişmanlık cümlesinde ise tam tersi. Bir işi yapıyorum ama diyorum ki keşke yapmasaydım diyorum. Yaptığımdan dolayı pişmanlık duymuş oluyorum. Elim kırılsaydı da sana tokat atmasaydım. Bakın tokat atmış mıyım? Evet attım ama attığıma pişman oldum. Yaptığım bir işten dolayı pişmanlık duydum. Keşke onu görmeye gitmeseydim. Bakın yine onu görmeye gittim mi? Evet gittim. Diyorum ki keşke gitmeseydim. Keşke bu işi yapmasaydım. O işe keşke girmeseydim. Bakın yine burada işe girdim mi? Girdim. Girdiğim için pişmanlık duyuyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Hemen öneri cümlelerine geçiyorum. Öneri ya da bir diğer adıyla arkadaşlar nedir? Tavsiye cümlesi. Burada ise öneri cümlelerinde ise yine olumsuz bir durum görüyorsunuz ve bu olumsuz durumun ortadan kaldırılabilmesi için bir takım tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Bakalım.
Biraz dinlendikten sonra yola devam edebilirsin. Yani dinlendikten sonra yola devam etmek senin için daha iyi olacak diyorum. Yani demek ki bu dinlenmemiş olması olumsuz bir durum. Dinlenirsen daha iyi olacak. Yani olumsuz durumu olumluya çeviriyorum. Planınızı yeniden gözden geçirmenizin doğru olacağını düşünüyorum. Bakın bu benim düşüncem. Eğer diyorum var olan bu planı gözden geçirirsen senin için daha hayırlı olur, daha iyi olur diyorum. Ona bir tavsiyede bulunuyorum. Sanatçı eserlerinde benzetme ve sıfatları daha az kullanmalıdır. Bakın yine demek ki çokça kullanmış ve çok kullanılması olumsuz bir durum teşkil etmiş. Ben de diyorum ki daha az kullanırsan daha iyi olacak bu eser diyorum. Yani ona bir tavsiyede bulunmuş oluyorum. Kitaptaki gereksiz ayrıntıları çıkarmanız sizin yararınız olacaktır. Bakın yine demek ki kitapta olmadık ayrıntılar var. Diyor ki bunları eğer kitaptan çıkarırsan bu kitap daha iyi olacaktır diyerek ona bir tavsiyede bulunmuş oluyorum. Son olarak da gerçekleşmemiş beklenti cümleleri diyorum. Burada arkadaşlar e, şunu karıştırmayacaksınız. Sanki hiçbir şey olmamış bir tavrı e, seziyorum ben öğrencilerde bazen. Aslında burada ne olacak? Olay olacak, bitecek ama benim beklentim doğrultusunda gerçekleşmeyecek. Yani benim bir beklentim var bu olayla ilgili ama beklentim tam tersi şekilde gerçekleşiyor. Beklentilerim karşılık bulmuyor, cevap bulmuyor anlamını katmıştır cümleye. Bakalım hemen. Bu soruları çözersiniz sanmıştım. Bakın sanmıştım diyor. Aslında benim beklentim, öğrencilere bir soru soruyorum. Diyorum ki bütün öğrenciler bu soruları çözer diyorum. Sınav yaptım onlara. Sonra baktım sınav kağıtlarına. Öğrenciler soruları çözememişler. Bakın olay olmuş bitmiş ama soruları çözememişler. Ben diyorum ki bu soruları çözersiniz sanmıştım. Benim beklentim soruları çözmeniz yönündeydi ama siz çözememişsiniz soruları. Dolayısıyla beklentim karşılık buldu mu? Bulmadı. O zaman işte bunlara ne diyormuşuz? Gerçekleşmemiş beklenti cümleleri. Devam edelim. Beni anlayacağını ummuştum. Bakın birine bir derdimi anlatıyorum. Diyorum ki beni anlarsın diye düşünüyorum. Kendimce zihnimde böyle düşünüyorum. Ama bakıyorum ki karşımdaki kişi beni anlamamış. Yani beklentim beni anlaması yönündeydi ama beni anlamadığı için beklentim cevap bulmuyor. Dolayısıyla yine gerçekleşmemiş bir beklenti oldu. Bana olan borcunu ödeyeceğini düşünmüştüm. Birine borç para verdim. Diyorum ki işte bir ay sonra ödersin diyorum. Ama ödeyeceğini düşünerekten veriyorum. Ama ne yapıyor? Bana olan borcunu ödemiyor. Dolayısıyla yine aynı şekilde gerçekleşmemiş bir beklenti oldu. Evet, son cümlemize bakalım.
Sınav sonuçlarımın daha iyi olacağını sanmıştım. Peki sınav sonuçlarım açıklanmış mı? Evet, açıklanmış. Ama sınav sonuçlarım beklediğim gibi gelmiş mi benim? Hayır, beklediğim gibi gelmedi. Aslında benim beklentilerim sınavın iyi olmasıydı, iyi gelmesiydi sınav sonucumun. Ama beklediğim sonucu alamadığım için beklentim gerçekleşmemiş oluyor. İşte bunlara ne diyormuşuz arkadaşlar? Gerçekleşmemiş beklenti cümleleri.